3 senedir varım bu işin içinde ve de leke gibi yapıştı sanki bir kene. Baskici ailede olmak bir iskence gibi, 9-5 çalışmaktan daha tehlikeli. Tetiğe bastım çünkü o cazibeli, Cita gibi endişeli, gelecek tehlikeli. Beat bulmak mucizevi, mucize kendileri. Yakında atacağım son kalan çizgileri. Okula gidip gelip monoton bir köle ve de monarşinin kralı gibi kandırır geçerim. Bunların hepsi geçici, yakında ölüp de gidici bu piyano ve gitarin birleşimi. Beat çalmakta sıkıldım gene de. Deniyorum ve yapacağım bir gün eferli. Dese de onlar yapma diye yapmamın sebebi kulaklarınız kanamasın diye. Girmesem de İstanbul tribe, girdim tribe like motive. Motive pango gibi yumuşak bir banyo ve de böyle dislerle çıkacağım öne ama baksana gene alem dalga geçiyor boyumla gene. Umurumda mı ki ne bunu yazarken gülüyorlar yine. Ama yine de dayanıyorum, ne yapayım, ödev benim yaşayışım Drakula gibi gibi.
Kaotik bir ortam bu. Sözlerde kayboluşum. Dünyada varoluşum ve evrenin oluşumu. Bulutlarımın üstünde o yıldızlar hep üst üste. Gezegenlerin hükmünde. Düşünmem seni görünce. Menzil dışında, cadde başında, kara nakışlar, o bakışlar. Mavi defterim hep dolu, olmadan hep zordu. Çıkmaz kafamdan çıkmaz, sanki yavaştan eriyorum.
Bir kumarcı gibi çevirip duruyorum spin, lose alıp duruyorum ben şanssız biri. Bağımlı gibi çekip duruyorum yeşili. Bunu duyanlar gibi OG'siniz. Eğer beni bulamazsan odamda yüzüyorum dur botumda. Yanımda kendini asanlar var. Ve şehinşah gibi savaş ilanı yerine ölüm ilanı var yanımda. Fethe batırdım anında yine tarımda ya. Bana göre değilmiş anladım ama ya. Ya başarsaydım ve 40 kanat maaşım ile 60 yıl sonra bir Tesla alırdım o çağda. Ama yarın da okul var daha bu yaşımda. Zindan gibi bir yere hapsoldum ama herkes benim yaşımda ve aynı kafada. O yüzden geçiriyorum zamanı zor da olsa. Yanımda G.G buluşamasak da yine. Bu engel değil konuşmamıza gene ve de olmazsa başlamam bu önümdeki yol nice senelere. Fark edecek bunu ninem bile. Taktım işimi dişe, uğraştım ve yayınlıyorum işte. Çalışıyorum derse yine. Amaç garantilemek işte. Annem müziğimle dalga geçse de hiç umurumda değil, değil, değil.
Kaotik bir ortam bu. Sözlerde kayboluşum, dünyada varoluşum ve evrenin oluşumu. Bulutlarımın üstünde o yıldızlar hep üst üste, gezegenlerin hükmünde. Düşünmem seni görünce. Menzil dışında, cadde başında, kara nakışlar, o bakışlar. Mavi defterim hep dolu, olmadan hep zordu. Çıkmaz kafamdan çıkmaz, sanki yavaştan eriyorum.